Efendim merhabalar. Özel sayı dizisi problemlerinin biraz daha orta ve zor sorularına geçiyoruz. Bu soru aslında normalde kolay bir soru. Sadece permütasyon bilgisi gerekiyor. Belki bunu hatırlamıyorsun önceki yıllardan diye bu kısma koyduk. Eren'in evinin girişinde aşağıdaki gibi sekiz basamaklı bir merdiven bulunmaktadır. Eren her defasında bir ya da iki basamak çıkarak bu basamakları kaç farklı biçimde çıkabilir? Şimdi sekiz basamağı sen şöyle çıkabilirsin. Birer birer çıkabilirsin, tamam mı? üç, altı, yedi, sekiz. Bu kaç durumdur arkadaşlar? Bir durumdur. Yani sen bu basamakları birer birer çıkmak istiyorsan bir durumda çıkabilirsin. Tek tek. E sen bu basamakları iki, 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 iki olarak ikişer çıkarsan o da bir durumdur. Başka bir alternatif durumu yok. Ama sen mesela şöyle göstereyim. dört, beş, altı, iki. Yani şurada bir tane iki kullanıp altı tane bir kullanırsan, yani bir, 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 bir çıktın. altı tane basamak çıktın. Son basamağa iki tane attın. Ama bunu şöyle yapabilirdin. iki basamak giderdin. Sonra bir, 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 bir çıkardın. Yani buradaki şu durum, şu durum altı tane birin bir tane ikinin kullanıldığı durum kendi içerisinde değişkenlik gösterebilir. Bunu permütasyonla hesaplıyorduk değil mi arkadaşlar? Bunun haricinde ne yapabiliriz? bir, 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 dört tane bir kullanırsın. iki tane iki kullanırsın. Bunun haricinde iki tane bir kullanırsın. üç tane iki kullanırsın. Yine sekiz eder. E son durumda zaten dört tane iki durumunu yazmıştık. Şimdi şunları hesaplayacağız. Burada çünkü birden fazla durum var değil mi? Bir tane ikinin altı tane birin kullanıldığı durumda önce iki çıkmış sonra bir bir devam etmiş olabilir. Önce bir bir çıkmıştır sonra araya bir tane iki atıp sonra bir bir çıkmış olabilir. Ya da bir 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 çıkmıştır altı tane sonda. Yani bu durumların hepsini nasıl hesaplıyorduk? Tekrarlı permütasyonla şu şekilde. Burada yedi tane sayımız var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi faktöriyel bölü tekrar eden altı tane altı faktöriyel yazdık. Yani buradan yedi gelmiş oldu. Aşağıya bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı faktöriyel bölü tekrar eden dört tane birim var. dört faktöriyel çarpı iki tane iki devam ediyor. iki faktöriyel. En alttakini de şuraya yazalım. beş faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel olarak hesaplayacağız. altı faktöriyeli altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel olarak açtım. Aşağıda dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel var. otuz bölü ikiden on beş gelecektir. onu da yazdım. Şurası beş faktöriyeli beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel olarak yaz. Aşağıda iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel var. Bunlar gitsin. Buradan da on gelsin.
Yani on beş, on daha yirmi beş, iki daha otuz iki, otuz üç, otuz dört sorumuzun doğru cevabı gelmiş oldu. Eğer ki permütasyona dair hiçbir şey hatırlamıyorsan bu soruyu şimdilik boş ver. O permütasyon çalıştıktan sonra dönebileceğim bir soru olsun. Hatta permütasyon çalışırken zaten buna benzer çok fazla soru ünite içerisinde de çözmüş olacaksın. Ferda birden on beşe kadar olan doğal sayıların her birinin karesini oluşturan rakamları farklı kartlara yazmış ve ardından bu kartları sayılar soldan sağa doğru artacak biçimde aşağıdaki gibi sıralamıştır. Ferda bu iş için kaç adet kart kullanmıştır? Gündüz modundakinin bir tık daha ağırlaştırılmış hali. bir, bir saniye şöyle bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı bu şekilde nereye kadar gidecek arkadaşlar? seksen bir, daha sonrasında yüz, yüz yirmi bir ve en son iki yüz yirmi beşe mi gidiyor? Nereden anladım? birden on beşe kadar kart var. on beşin karesinden iki yüz yirmi beş gelecek. Bunları ben şimdi şöyle bölüme ayırıyorum. Bak bir buradan bölüm ayırdım. Bir de buradan bölüm ayırdım. Niye? Şurada her rakam için biz bir tane kart kullanıyoruz. Yani toplamda üç kartımız var. Şurada on altıdan seksen bire yani dördün karesinden dokuzun karesine burada kaç tane sayımız var arkadaşlar? altı tane. E, her birinde iki tane kart kullanıldığına göre mesela burada bir ve altı için iki kart kullanıldı. Her birinde iki kart kullanıldı. altı çarpı ikiden on iki kart kullanılır. yüzden iki yüz yirmi beşe yani ondan on beşe yine altı tane kart var. Her birinde pardon altı tane sayı var. Her birinde üç kart kullanılıyor. altı çarpı üçten on sekiz kart da burada kullanılmış olur. on sekiz, on iki, üç toplarsak otuz üç cevabını elde etmiş olacağız. Ersin küp şeklindeki özdeş kırmızı ve mavi taşları şekil birdeki gibi dizmiştir. Ardından kırmızı taşları çıkarıp mavi taşları şekil ikideki gibi dizerek yüz doksan altı mavi küpten oluşan şekli oluşturmuştur. Ya bu şekli aldık. Mavileri çıkardık, buraya koyduk. yüz doksan altı tane mavi küp varmış. E bu ne demek? Bak birinci şekle bak. bir, üç, beş. Her satırda, her satırda bir, üç, beş, yedi bu şekilde ilerliyor. Bizim mavi küplerimizin sayısı bir, üç, beş gidelim ki diyelim ki x'e kadar gitmiş olsun. Ve bunların toplamı yüz doksan altıymış. E gel hesaplayalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir çarpı son terim artı ilk terim bölü iki. Yani x artı bir bölü iki çarpı x artı bir bölü iki oldu. Burası da x artı bir bölü ikinin nesi oldu arkadaşlar? Karesi mi oldu?
yüz doksan altı eşit. yüz doksan altı dediğin on dördün karesidir. E, x artı bir bölü iki on dörttür o halde. X artı bir yirmi sekiz gelir. X dediğin şey de yirmi yedi gelir. Bu ne demek? Burada şu en üstteki kırmızıyı saymazsan yirmi yedi tane satır mı var? Hayır. Bak bu şu demek. Şuradaki x'i arıyorduk biz. Onu yirmi yedi bulduk. Kaç satır olduğunu nasıl bulacağım? E şuradaki terim sayısı formülünü kullanabiliriz. Son terim eksi ilk terim. Artış miktarı artı bir. yirmi altı bölü iki on üç. Bir daha topla on dört satır var. Arkadaşlar şurada on dört satır var. Bir de şu mavinin hiç kullanılmadığı en üstteki satırı da eklersen on beş tane satır var. Ve bu on beş satırın, on beş satırın içerisinde kaç tane kırmızı küp olduğunu bulacağız. Normalde en üsttekini saymazsan bu on dört tane satırın başında ve sonunda kırmızı kullanıldığı için on dört çarpı ikiden yirmi sekiz tane kırmızı gelir. En üstteki kırmızıyı da sayarsan bir tane de oradan gelir. yirmi dokuz sorumuzun doğru cevabı olur diyoruz arkadaşlar. Güzeldir. elli santimetre uzunluğundaki bir çubuk uzunluğu santimetre cinsinden ikiden büyük tam sayılar olan farklı uzunluğundaki beş parçaya ayrılmıştır. Bu beş çubuktan herhangi üç tanesiyle üçgen oluşturulamamakta olup en kısa çubuk üç santim uzunluğundadır. Arkadaşlar en uzun çubuğun boyu en az kaçtır diyor. En uzun çubuğu yani şunu en az yapmak için diğerlerini olabildiğince büyüteceğim. Tamam. Düşünmem gereken başka bir şey, bu çubukların tamamının toplamı elli santim olacak. Bu da tamam. Ve şurası çok önemli. Bunu anlayabildin mi? Herhangi üç tanesiyle üçgen oluşturulamamaktadır diyor. Yani biz bir üçgen oluşturma şartlarını konuşalım. Şu bizim üçgenimiz olsun. A, B, C olsun. Şuradaki C dediğimiz kenar, yani bunu herhangi bir kenar için de uygulayabiliriz. Diğer iki kenarın toplamından küçük, diğer iki kenarın mutlak farkından büyük olmak zorundaydı. Doğru muyum? Dolayısıyla sen üçgen oluşturamayacaksan mesela şöyle bir şey yapamazsın. Buna dört santim dedim, buna beş santim dedin dersen şu üç tanesiyle gayet kolay bir şekilde üçgen oluşur. Niye? beşin üç ile arasındaki fark iki, şu dörtten küçük. O yüzden şöyle bir şey yapman lazım. Şuraya beş değil de şuraya beş değil de yedi diyeceksin. üç, dört, yedi bir üçgen oluşturmayacak. Niye? Mesela ortaya dört kenarını koyduğunu düşün. dört, yedi ile üçün farkı olan dörtten büyük olmalı. Bak olmadı, gitti. Üçgen oluşturamadın. Yani sen şu ikisinin toplamı olan yedi ile dördün toplamı olan on biri buraya ver. on biri buraya verdiğin zaman ne oldu? on bir eksi yediden dört geldi. Dolayısıyla sen yine bir üçgen oluşturamadın. Yani dört, yedi ve on bir ile üçgen oluşturamıyorsun. on biri koy ortaya. dört ile yedinin toplamından küçük olması lazım. Bak olmadı, eşit geldi.
Sonuncuya ne kalmış oldu arkadaşlar? on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, buna da yirmi beş kaldı. Şimdi yirmi beş kaldı ve sen yedi, on bir, yirmi beşli üçgen oluşturabiliyor musun? Mesela on biri koydun ortaya. yirmi beşten yedi çıktığı zaman e, bu daha büyük bir şey geldi. Oluşturamıyorsun. Mesela bu aradığım şeylerden biri ama en azı bu mu? Yani en azı yirmi beş mi? Ben burayı az yapabilmek için diğer tarafları olabildiğince ne yapıyordum? Küçültüyordum. Yani şurası dört değil de mesela beş olsa. üç, beş, şurası sekiz oldu. beş, sekiz, on üç oldu. Kaç geldi arkadaşlar? on üç, yirmi altı, yirmi dokuz ve burası yirmi bir mi oldu? Sağlıyor mu? Bak sekiz, on üç, yirmi bir. Şöyle bakıyorsun. Üçgen oluşturabiliyor musun? Üçgen oluşturamıyorsun yine. Tamam. Yani biz yirmi beşten daha küçük bir şey bulduk. Daha küçüğünü bulabiliyor muyuz? Şu anlık yirmi birdeyiz. Mesela altı desen. Daha sonra şuna dokuz desen. Aradaki fark üç olacak şekilde arttırıyorum. dokuzda altıyı topladım on beş. on beşte dokuzu topladım yirmi dört. Şimdi böyle yaparsan şunların toplamı bir kere elli etmiyor. O gitti. Buraya ne kaldı elli etmesi için ona bakalım. yirmi dört, otuz, otuz üç. Şuraya on yedi kalmış oldu. dokuz, on beş, on yedi ile de sen artık üçgen oluşturabiliyorsun. Yani artık üçgen oluşturamama koşulunu kaybetmeye başlıyorsun. Yani on yediyi elde edemiyoruz. En az yirmi bir elde ediyoruz. Bunun haricinde sen burayı altı ile değil de altıdan daha büyük bir şeyle başlattığın her takdirde koşul bozulacak arkadaşlar. Bu sorumuz da bu şekildeydi. Üçgen oluşturamaması için dediğim gibi ne yapıyoruz? Aralarındaki farkı o küçük olana ortaya aldığımıza eşitliyoruz ki üçgen oluşamasın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.